Şimdi top boşa çıktı. Abuzer topa yakın, Abuzer aldı. Abuzer bekledi. Şimdi Abuzer, Güllaran'a, Maymun, Abidin. Abuzer'de top yine Abuzer. Gatturki, Gatturki ve gol! Kayra'nın Exploding Kittens'ın vuruşuyla başladı Gatturk. Gatturk Kayra'yı gördü Marco. Marco kaleye baktı. Marco uzak köşeye gol! Misu. Misu bekledi. Misu Polat Alemdar şimdi. Misugi. Misu Gatturk'e çarpan top gol. Şimdi Exploding Kittens. Güllü Erhan var orada. Güllü Erhan omzu koydu. Şimdi Abdülhey geldi. Maymun çevirdi yukarıya. Gatturk, Gatturk ve gol! Da Dwight döndü. Kalecisi Nicole on fire. Nikola'dan Gökdeniz. Yeniden Dwight, şimdi bir üçgen kuruldu. Dwight'tan Gökdeniz. Gökdeniz gömmek istedi. Lopez şimdi. Lopez ve gol! Şimdi Taco, Lopez. Lopez, Taco, Xavier. Xavier bekledi. Şimdi top kalecisi Juan Roman Riquelme. Selin, Xavier önde kaldı. Kale bu. Xavier ve gol! Şimdi Pusher, Gökdeniz, Gökdeniz'den Kadi Burgess. Kadi Burgess bekledi. Kadi Burgess aldı önüne, alamadı. Şimdi Juan, Juan Taco, Xavier'in önünde kaldı, gol. Xavier. Roman şimdi Pusher'ı gördü. Pusher Xavier önünde dokundu topa Xavier. Yeniden Pusher'da top. Pusher. Xavier var karşısında, geçit verme. Xavier Taco'da, Taco. Gökdeniz bıraktı Dwight'a. Dwight'tan uzak köşeye gol. Kadi Burgess bıraktı Gökdeniz'e. Gökdeniz Xavier'e doğru. Taco girdi araya. Taco. Kadi Burgess. Top kalecisi Juan Roman Riquelme'de. Riquelme. Diloş. Diloş dokunuş Gökdeniz gol. Şimdi Nikolo. Nikolo sürdü. Gökdeniz, Taco girdi araya. Dwight topa yakın orada şimdi. Lopez var arkasında. Dwight, Lopez, Selin ve gol. Selin attı. Döndü Kali'ye. Kali'den Mis. Mis Suzu'ya. Döndü vurdu gol. Suzu'ya. Top New Star'da Marverason girdi araya, Mis çıkardı, Kali vurdu, olmadı. Şimdi bu Marvera, Odric gol. Odric attı, Odric. Şimdi Eyvah Necdet, Kali girdi araya, Kali Ruji, Ruji'den Eyvah Necdet, Eyvah Necdet çevirdi, Nefsar köşeye, harika gol. Şimdi Ruji, Ruji'den Api'ye, Api, Api çıkarttı, Kali girdi araya, yeniden Api'de, Api'den Nifstar, Nifstar çok güzel döndü vurdu, boş kale gol. Nifstar harika gol.
Şimdi top Shinju'da. Shinju Odric'i gördü Odric. Odric'ten Miss. Miss Suzu'ya çevirdi. Madrid'e gol. Madrid'e. Shinju, Shinju'dan Kylie'ye, Kylie. Kylie'ye Ivan Necdet, Suzu'ya Odric, Madrid'e. Yeniden Odric. Harika paslaşmalar. Madrid'e tamamladı.